Ahmet Hakan. Tam Ayşenur ablayı arayacaktım ki, dün akşam üzeri şu haber hızla dolaşıma girdi sosyal medyada. Ayşenur Arslan mimikleriyle terörü övdü diye RTÜK Halk T V'ye ceza verdi. Saçmalığın daniskası, zırvanın zirvesi, mimikle terörü övmek de nedir Allah aşkına? Ayşenur Arslan da bunun üzerine Halk T V'de isyan ederek, Kılıçdaroğlu beni arasın, Akşener beni arasın, Ahmet Hakan beni arasın diye hepimizden dayanışma beklediğini söyledi. Tam Ayşenur Arslan'ı arayıp geçmiş olsun diyecek ve bu saçmalığa yönelik isyanına katkı sunacaktım ki, önce RTÜK Başkanı Ebubekir Şahin'i arayıp nasıl böyle bir saçmalık yaparsınız demeye karar verdim. Aradım kendisini, telefonu açar açmaz şöyle dedim. Ebubekir Bey, neler oluyor? Mimik üzerinden ceza mı veriyorsunuz? Niyet okuyuculuk mu yapıyorsunuz? Olur mu böyle şey? Ebubekir Şahin yanıt verdi. Yalan, iftira, dezenformasyon. Yok böyle bir şey. Ne cezada, ne ara kararda, ne de toplantıda yaptığımız konuşmalarda mimik diye bir kelime geçmedi. Asla, kat'a geçmedi. Böyle şey olur mu? Mimik üzerinden ceza verilir mi? Tamamen C H P'li üyenin attığı bir tweetle bu yalanı yaydılar. Biz daha yalan diyemeden yalan aldı başını gitti. Biz asla niyet okuyuculuk yapmayız, mimik üzerinden de ceza vermeyiz. Bu sözleri işittikten sonra Ayşenur Arslan'ı arayacak mecal kalmadı bende. Kemal Bey'i pek hafife almışız. Ekrem İmamoğlu'na yargı cezası geldiği gün herkesin aklından geçenler benim de aklımdan geçiyordu. Bu iş bitti. İmamoğlu'nu artık kimse tutamaz. Altılı masanın yapamadığını yargı yaptı. Kılıçdaroğlu bu topu çıkaramaz. Ah ah, nasıl da küçümsemişiz Kemal Bey'i. Nasıl da hafife almışız. Şu işe bakın hele. Üç günde şak diye söndürmeyi başardı İmamoğlu fırtınasını. Nasıl yaptı? Şöyle, olaya süper soğukkanlı yaklaşmasını becerdi, gecikmesinden kaynaklanan hasarı, telafi mekanizmasını hızla çalıştırarak onardı, parti içinden İmamoğlu fırtınasına kapılanları anında rehabilite etti, Akşener'i parti içime karışma diyerek hizaya getirdi. İmamoğlu'nu rakip olmaktan çıkarıp evlat durumuna getirdi. İmamoğlu'na C H P ailesinin adayı Kılıçdaroğlu'dur dedirtti. Hükmümü veriyorum. Adaylık taktiklerinin, adaylık stratejilerinin, adaylık oyunlarının kralı Kemal Kılıçdaroğlu'dur. Meral Akşener, Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş falan kıyısından bile geçemez Kemal Kılıçdaroğlu'nun. Fakat bir kusurcuğu var Kemal Bey'in, maalesef ahaliden oy alabilmeyi başaramıyor.
İyi espri. Kılıçdaroğlu İmamoğlu için evladım gibidir dedi ya, Cumhurbaşkanı Erdoğan işte buna gönderme yaparak Kemal Kılıçdaroğlu'na şöyle dedi. Bay Kemal, oğluna sahip çık. O kendisine başka ebeveynler arama peşinde. Siyaseti bir tarafa bırakıp olaya sadece mizah açısından yaklaşırsak, söyleyebileceğimiz tek şey şudur: çok iyi espri, çok. Ahmet Hakan, Hürriyet. Ali Karahasanoğlu. Bu nasıl ittifak? Karaduman imzaladı, C H P ve İ P düşünüyor. Biz söylerken nasıl da fitnecilik yapıyorsunuz diyorlardı. Şimdi altılı masadaki en büyük partinin genel başkanı söylüyor. Partimizin iç işlerine karışılmamalı diyor. Devam ediyor, Saraçhane'deki mitingi sosyal medyadan öğrendim diyor. Bu iki cümle üzerinden altılı masanın akıbetini siz tahmin edin. Bunların iktidara geldiğini bir anlığına düşünün. Suriye'ye asker gönderilmesi gerektiğini sosyal medyadan öğrendim derler mi? Derler. Biri Aile Bakanlığı'nı alıp diğeri de Adalet Bakanlığı'nı aldıklarında, iki bakanlığı da ilgilendiren bir konu çıktığında biri diğerine bizim bakanlığımızın iç işlerine karışılmamalı der mi? Der. Tek taraflı düşünmeyelim. İyi Parti'nin yaptığı da densizlik. İttifak yaptığı partinin altına oymaya kalkışanlara bu millet nasıl güvenecek? Siz kendi müttefikinize bile oyun kuruyorsunuz. Kim bilir millete ne oyunlar kurarsınız demezler mi? İP'in ceza aldı diye ortalığı birbirine kattığı adam onların partilerinin üyesi bile değil. İki yıl önce de haddini bil diye manşet atıp parti yetkililerimiz tarafından şamar üstüne şamar indirdiğiniz bir belediye başkanına şimdi bu kadar samimiyet kurmanızın arkasında ne yatıyor? Hatırlamayanlar için sekiz Mart iki bin yirmi Yeni Çağ gazetesine bakabilirler. O tarihte İYİ Parti Milletvekili Ahmet Çelik'in sahibi olduğu Yeni Çağ gazetesi şu başlığı atmıştı. Ekrem İmamoğlu tarafını seçti, H D P'li Pervin Buldan'la birlikte ağaç dikti. Şimdi artık İYİ Parti de tarafını seçmiş olmalı. O da H D P ile yol yürüme kararı almış olmalı ki Ekrem İmamoğlu'yla sarmaş dolaş oluyorlar. Ekrem İmamoğlu açısından da sorun büyük. Üyesi olduğun partinin genel başkanına bilgi vermeden miting düzenliyorsun, İYİ Parti'nin genel başkanını çağırıyorsun ve takmadığın, yapacağın mitingin bilgisini bile vermekten kaçındığın genel başkanın partisinde kalmaya hala devam ediyorsun. Nasıl zikzaklar bunlar? Altılı Masa'nın muhafazakar partileri de bu kavgayı üzülerek seyrediyorlar. Tam da kendimize eklemlenecek bir yer bulmuştuk ama bunların her biri çatlamak için kendilerine bir gerekçe arıyorlarmış. Biz şimdi hangi kapıya gideceğiz diye kara kara düşünüyorlar.
Ali Babacan efelenip duruyordu. Biz tek başımıza iktidara gelmek üzere yola çıktık diyordu. Ahmet Davutoğlu ondan daha yüksek sesle haykırıyordu. Biz hiçbir partiyle ittifak kurmayacağız, tek başımıza seçime gireceğiz iddiasında bulunuyordu. Şimdi ne oldu? Seçim barajı yüzde yediye indi ama S P, DEVA, Gelecek ve D P'nin dördünü bir yerde toplasanız bile yüzde yedi oy almaları imkansız. C H P ile İYİ Parti kavgayı kızıştırdıklarında bu dört parti de kapıda kalacaklar. Seçimden sonra bunların yaşanması, seçimden önce yaşanmasından çok daha millet zararına olurdu. Neyse ki gerçek yüzlerini şimdiden ortaya koydular. Bir yandan Cumhurbaşkanı olmak üzere adayı altılı masa belirleyecek diyorlar. Bir yandansa birbirlerinin altını oyuyorlar. Biri diğerine aday dayatmasında bulunuyor. Hem nasıl dayatma? Bizans oyunlarına taş çıkartırcasına. Diğer partinin içinden bir ismi altılı masanın adayı olarak hazırlıyorlar ki o partinin içinden de destek alsınlar. Bu eleştirim İYİ Parti'yeydi. C H P'ye de sözüm var. C H P de kendi partisi içinden bir isme bile tahammül edemiyor. Seçim kazanacak olurlarsa bakanlık paylaşımında bunlar ne kavgalar yapacaklar hep birlikte görürüz. C H P'de, İYİ P'de, diğerleri de dürüst olmalı. Halkın huzuruna çıkıp bizde hiçbir sorun yok, anayasa değişikliği hazırlığı bile yaptık demekle işler yürümüyor. İşte duvara tosladınız. Bırakın anayasa değişikliği yapmayı, bırakın anayasanın seksen maddesini değiştirme konusunda mutabık kalmayı, belediye başkanınıza verilen ceza sonrasında miting yapıp yapmayacağınızı, mitingin ne zaman yapılacağını, mitinge kimlerin katılacağını bile çözemiyorsunuz. Ülkenin sorunlarını nasıl çözeceksiniz? Kılıçdaroğlu'nun İYİ Parti'ye yönelik sözlerinin ardından başörtü hakkının anayasal güvenceye kavuşturulmasıyla ilgili Cumhur İttifakı'nın teklifi hakkında yaptığı açıklama da oldukça ilginç. Ne diyor Kılıçdaroğlu? Hukukçulardan görüş istedim, değerlendiriyoruz. İYİ Parti ne diyor? Şimdilik onun bir fikri yok. yedi yaşından beri beş vakit namaz kılıyorum diyen Meral ablamız, şimdi başörtü hakkıyla ilgili anayasal güvence teklifi için on gündür tek kelime edemedi. Ortağı C H P ise hukukçulara inceletiyor. Soralım Kemal Bey'e, İncelemeniz kaç gün sürer? Daha doğrusu şöyle mi soralım? İncelemeniz kaç yıl sürer? on gün geçti zaten. İnceleyeceğiniz yarım sayfalık bir değişiklik teklifi. Onlarca hukukçunuz var. Biri kayak tatilindeyse diğerine sorun. Diğeri kafa tatilindeyse öbürüne sorun.
Ama konuyu safsaklamak istiyorsanız onu da açık açık söylemeniz gerekir. Başörtü konusunu Türkiye'nin gündemine sokan sizsiniz. Şimdi sizin teklifinizin kanunda değil, anayasada düzenlenmesi için getirilen karşı teklifine mızıkçılık yapan yine sizsiniz. Neyse ki Saadet Partisi Milletvekili Abdülkadir Karaduman, Cumhur İttifakı'nın başörtüyle ilgili teklifine imza attığını açıklamış. Altılı masaya bu imza üzerinden, bakın yine ayrı düştünüz eleştirisi getirmek istemem. Sonuçta Karaduman doğrusunu yapmış. Onu da altılı masa içinde zor duruma düşürmek istemem. Ama elimizi vicdanımıza koyup sakin bir şekilde düşünecek olursak, başörtü konusunda Cumhur İttifakı'nın teklifine Abdülkadir Karaduman on günde karar verebildiği halde C H P ile İYİ Parti neyi bekliyor desek yanlış soru mu sormuş oluruz? Aynı şekilde L G B T konusunda da C H P'li belediyelerin L G B T İ destekçisi eylemlerinin önünü kesmek için anayasaya eklenmek istenilen ailenin erkek ve kadının evlenmesiyle oluşacağı maddesine S P'li Karaduman imza atarken C H P ve İ P'nin görüş açıklamaması manidar değil mi? Aynı şekilde Babacan'la Davutoğlu da biz bu altılı masaya nereden düştük diye kara kara düşünüyor olmalılar ki başörtüsü ve aile konusundaki teklif hakkında görüşlerini henüz net olarak açıklamadılar. Yarın ola hayrola. Bakalım kimler kimlerle yol yürümeye devam edecek. Kimlerin kafalarının arkasında hangi planlar olduğu hangi aşamada ortaya çıkacak. Ali Karahasanoğlu, Yeni Akit.